Ay meditasyonlarına hoş geldin. 8 Ağustos'taki Aslan Kapı Portal'ın huzurunda yeni bir ay döngüsüne başlıyoruz. Bu hepimizin kendi içsel aslan enerjimizle bağlantı kurmasını sağlayacak sihirli yüksek titreşimli bir enerji sağlar. Bu portal Sirius'un yükselişiyle etkinleştirilir. Sirius aynı zamanda spiritüel güneşimiz olarak kabul edilebilir. Güç, ruhsal ilerleme, yeniden doğuşu temsil eden bu dönemde kendimizde bu gerçeklere izin vermeye davet ediliyoruz. 88 numerolojisi nedeniyle portalın açılmasını onurlandırmak için 8 Ağustos bir güç tarihi haline geldi. 88, sonsuzluğu, ruhsal zekayı ve DNA aktivasyonu temsil eder. Bugün Sirius'un yüksek frekanslı enerjilerini doğrudan varlığımıza entegre edebileceğimize inanılıyor. Bu portal her yıl gerçekleşse de 2021 Aslan Yeni Ay'la aynı zamana denk geldiği için ekstra özeldir. Yeni Ay'a sahip olmak portalın enerjisini arttırabilir, etkilerini ve tezahür etme yeteneğimizi turbo şarj edebilir. Yeni aylar her zaman niyet belirleme için bir güç zamanıdır. Ancak yeni ay son derece yaratıcı Aslan Burcu'na ve Aslan Kapı portalının yanına düştüğünde bu daha da fazladır. Ben kendini sıfırladan Müge. Bu yeni ay enerjimizi neyi yaratmak istediğimize odaklamalıyız. O zaman rahat bir pozisyona yerleş, derin bir nefes al ve gözlerini kapat. Şimdilik için seni meşgul etmeye çalışan tüm düşünceleri, tüm duyguları serbest bırak. Onlarla sonradan ilgilenebileceğin bir sürü zamanın olacak. Derin bir nefes al. Omuzlar ve boyun rahat. Omurgan dik. Vücuduna hoş geldin. Yerleş ve rahatla. Derin bir nefes al. Tüm gerginliklerini bırak.
Nefesinin normal akışına izin ver. Harika. Gözlerini alan ortasına getir. Burası yüksek benliğinle iletişim kurduğun merkezin. Nefesini buraya doğru yönelt. Al ve ver. Uçsuz bucaksız yemyeşil bir vadi önünde belirliyor. Rengarenk çiçekler, yumuşak parlayan ışıkla güneş, kelebekler, arılar, kuşlar, cıvıl cıvıl her yer. Derin bir nefes alıp önündeki patikadan yürümeye başlıyorsun. Daracık patika seni keşfetmeye davet ediyor. İlerledikçe hayatında olması gerekenler çıkacaktır. Evren ve ruhunla uyumlu olanlar. Şimdi çalışma zamanı. Geleceğin için. Tezahür ettiğin şeyin her zaman tam olarak ihtiyacın olan şeyle otomatik olarak hizalanır. Bu ruhun yolculuğudur. Yaratıcılığa davet.
Bu bir uyanış olabilir. Hayatında, yaşamında nefesi kesen bir değişim. Kendine inan, güven ve izin ver. Bildiğini belki bilmiyorsun. Belki de bilmediklerini biliyorsundur. Olayları yeni bir ışık altında görebilirsin. Olayları yeni bir bakış açısından algılayabilmemiz, büyümeyi deneyimleyebilmemiz, realitemizi sarsmak yoluyla olur. Buna izin ver. Belirsizlik hayatın bir parçasıdır. Rahatsız edici olsa da nasıl ayrılacağımızı, şimdiki anda kalmayı ve tüm potansiyelimize açık olmayı öğrenmede güçlü bir öğretmen olabilir. Bil ki hiçbir şey kesin olmadığında her şey mümkündür. Patikana devam et. Bu yolculuğunda sana bir hediye sunulacaktır. Hayatında bazı şeyler sana belirsiz gelebilir ya da kararsız olabilirsin. Bu yolculuğunda rastlayacağın enerjiler ve frekanslar sayesinde onlara nasıl yaklaşabileceğini görebilirsin.
Bu yolculuğunda boyutlar arasındaki perdenin inceldiğini fark ediyorsun. Sevdiklerin, meleklerin veya ruh rehberlerin seninle bu keşifte iletişim kuracaktır. Devam et. Keşfet ve kendini sana sunulacak hediyeye hazırla. Harika. Yeni döngü başlasın. Artık küçük oynamak ya da geri çekilmek yersiz. Gerçek, otantik gücünle cesurca durma zamanı. Kim olduğuna sahip ol. Nereden geldiğinle gurur duy. Önünde uzanan yolculuğunla kendinden emin ol. Kalbinin atışlarıyla adımlarını at ve kalbinin sesine odaklan. İzin ver. Senin rehberin olsun. Yeni döngü başladı. Şimdi tam zamanı. Bu muhteşem yerden ayrılma vakti geldi. Kendi etrafında bir kere dönüp her bölgeye başını eğerek teşekkürlerini ilet. Sonra yolculuğunu tamamlayıp başlangıç noktasına geri dön. Süper. Hoş geldin. Derin bir nefes al. Vücudunun farkına var. Tekrar derin bir nefes al. Ellerini, kollarını oynatmaya odaklan. Bulunduğun yerin farkına var. Derin bir nefes al ve yavaşça gözlerini aç.
Bu yeni başlangıç hayırlı olsun. Mutlu bir aslan yeni ayı olsun.